Son yıllarda önem kazanan kentsel dönüşüm projelerine yönelik çalışmaları yerinde incelemek üzere program ekiplerimiz firmalarımızı incelemeye devam ediyor. Sıradaki firmamız Deprem Mühendislik ve Müşavirlik. İstanbul Şişli'de hizmetlerini sürdüren firmaya konuk olan ekiplerimiz şirket müdürü Umut Dursun'dan sektördeki çalışmalarını dinledi.
İstanbul'un birçok genelinde laboratuvar hizmeti veriyoruz. Tabii laboratuvar hizmeti ne demek? Dökülen betonun, kullanılan demirin kalitesini belirleyip bunu standartlara uygun ya da uygun değil olduğunu raporlayıp müteahhite ya da Emlak Konut TOKİ'ye sunmaktır. İş budur. Buna daha sonra işte biliyorsunuz kentsel dönüşümde 6306 nolu yasaya göre riskli yapılar tespit lisanslaması yapıldı. Bizim ayrıca bir deprem mühendis şirketimiz vardı. Deprem mühendisliğe başvurup lisansımızı aldık. Bunun yanında bir de işte riskli yapı tespiti isteyen vatandaşlarımız bize başvuruyor. Bunun belli normları var, belli kuralları var. Kurallara uyarak testleri yapıp bakanlığa sunuyoruz, takibini yapıyoruz. Raporu işte ivedi bir şekilde çıkarıp vatandaşın önünü açıyoruz.